Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube banner'a nasıl bağlantı konulur onu göstereceğim. Bir tane örnek göstereyim ilk önce. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi bende bir tane kanal fotoğrafı var. Oyun Rehberi TF en güzel oyunlar, abone ol diye. Şimdi sağ alta bir tane bağlantı koymam lazım benim. Nasıl koyacağım onu? Şimdi onu göstereceğiz. İlk önce YouTube Studio'ya giriyoruz. Girelim. Evet. Gördüğünüz gibi bir abonem var. En iyi videolar falan var işte. Şimdi arkadaşlar, buradan sol altta şey olacak. Özelleştirme. Oraya tıklıyoruz. Markalamaya tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi yok, burada değil. Temel bilgilerdeydi. Aynen. Temel bilgilerde bağlantılar yazıyor. Bağlantı ekle yazıyor. Bağlantı ekleye tıklayacağız biz. Mesela ben Facebook yazayım. Veya Instagram yazayım. Instagram linkimi kopyalayacağım buraya. Instagram linkimi kopyalayayım. Kendi Instagram'ımın linkini. <clears throat> Pardon. Burası değil benim Instagram hesabım. Buradaydı. Aynen. Şunu kopyalıyorum, şu bağlantıyı. Geliyorum ve yapıştırıyorum. Ve tekrar bağlantı ekle diyorum. Facebook yazıyorum. Kendi Facebook'umu ekliyorum. Benim Facebook'umun bağlantısını alacağım. Evet, şöyle bir bağlantım var. Bunu alıyorum arkadaşlar. Yine yapıştırıyorum aynı şekilde. Ve yayınla diyelim. Bize bu kadar yeter. Siz daha fazla yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabiliyorsunuz yani. Zaten burada Facebook'un şeyini oluyor. Şu sağ üstte. Şimdi giriyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Şimdi yeniliyorum arkadaşlar. Sayfayı yeniliyorum. Ve gördüğünüz gibi Instagram ve Facebook yazıyor. Instagram'a tıklıyorum. Benim Instagram'ımı açıyor. Sonra Şeye tıklıyorum, Facebook'a. Yine benim Facebook'umu açıyor. Yusuf Uluçay. Gördüğünüz gibi benim gerçek Facebook'um. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada yer alıyor yani bağlantılar, dediklerimi yaparsanız. Videomuza beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.